Gözlerime inanamıyorum. Takip ettiğim fenomen yeni ürün tanıtıyor. Hemen almalıyım.
Merhaba Ece. Fenomenleri beğenebilirsin ama bazı şeyleri sorgulamak da önemlidir. Parasosyal bir yolculuğa hazır mısın? Tek yönlü olan parasosyal etkileşimde birey sosyal medya araçları ile ünlenen fenomenlerin davranışlarını taklit ederek, onların önerdiği ürünleri alma, gittikleri mekanlarda bulunma, aynı duygusal tepkileri verme eğilimindedir. Fenomenleri tanıyoruz ama onlar bizi tanımıyor. Parasosyal etkileşimin bireylerde olumlu ve olumsuz etkileri vardır. Fenomenler sayesinde bilim ve teknoloji konularında bilgi edinmen veya kendini geliştirmek için farklı kitaplar öneren kişisel gelişim videoları takip etmen olumlu. Fakat fenomenlerden etkilenerek sürekli, gereksiz alışveriş yapma isteği, sürekli fenomenleri takip ederek boşa zaman harcaman olumsuz etkileridir. Fenomeni sevmek güzel ama seni olduğun gibi kabul edecek gerçek arkadaşlar da önemli. Fenomenlerin tanıttığı ürünleri sorgula. Gerçekten ihtiyacın var mı? Sosyal medyada geçirdiğin zamanı kontrol et. Sanat ve spor aktiviteleri yap. Gerçek arkadaşlarınla vakit geçir. Parasosyal ilişkiler güzel ama gerçek dostluklar paha biçilmez. Fenomenleri sevebilirsin, ilham alabilirsin ama unutma. Senin gerçek hayatın çok daha değerli.